Görünce çok heyecanlanıyorum evet, böyle şeylere. Bir de çocukluk hayalimin içinde de şey var. Bak bunu izleriz diye yayında tutuyorum. Dirbe sokuyor beni o kırmızı. Ee, şey. Alanya mı demiştim? Hep aynı muhabbeti yapıyorduk. Neredeydi o? Alanya değil mi? Yıllar öncesinde yani. Hala içimde bir kaldı o parçası. Böyle bir alet alıp hızlı bir şekilde suyun altında gitme... fantasi var bende. Denk gelemedim daha. Konya altı mıydı? Anya mıydı? Neresiyse işte. Evet bugün... Siz daha yokken ben orada bunlarla yüzüyordum Johnny'i. Suyun altında böyle diye gidiyorduk ama 1 lira mı ne alıyorlardı ona? 1 milyon mu alıyorlardı? Çok değişik alıyorlardı? bir ürün inceleyeceğiz. Bundan... Bu da benim çocukluk hayalimdir. Dalış tüpü ama böyle minisi. Tıpıs bas biraz daha in. Tıpıs bas biraz daha in. Bekle bekle bekle. Çupra'ya çak. Artık Rus kefaline mi çakıyorsun? Neye çakıyorsun? Vur çık. Büyük ihtimal YouTube ama reis halletti bu işi. Öncesinde ürünleri göstereceğim. Sonra bu ürünün neden kullanıldığını da anladım. Tabii ki. Ya. Şimdi ne yasak lan? Ya yani bırak. Bu ürünü Amazon Almanya'dan bir şeyler alıyorum. Ne, ne neyi yasandan bahsediyorsun? Çupra vurmak mı yasak? Değil. Yasak olduğu dönemler vardır ama avlanabilir zamanlarda değil. Ürün bu kadar hızlı gelmiyor. İki günde geldi sipariş verdik. Çekin reis. Bak bu işte Çekin çocukluk hayalim benim. Sen kullan. Scuba Yoktu bizim renklenmiş. zamanımızda. İşte Allah razı olsun satın aldığınız için. Evet. Öncelikle bak tatlılığa bak ya. Kenara atalım bir bakalım neler varmış içinde. Şöyle bir sertifika kartı çıktı. Şöyle de bir kullanım kılavuzu. S300 Plus. Sukuba. Kılavuzu var. S300 Plus modeliymiş bu. Portabol Işıklar Scuba da çok açıkmış. Şöyle açtığınızda Türkçe tabii ki yok. İngilizceyle başlıyor ama işte burada parçaları, neyi nerede, maksimum basabileceğiniz bar falan hepsini yazmışlar. Bir de ne var? Bir de yine böyle parçanın işte kısımlarını yazmışlar. Şu numara işte şu vesaire. Bence güzel açıklayıcı olmuş. Ha bak burada diğer modeller de var. S500 falan da var. O daha büyük sanırım. S500. Evet, zonta var. Şu anlamadım plastik parçayı. Bir tane de alyan var içinde. Bir tane böyle cihazı bağlamak için mi bu? Ne? Bileğinizi takmak için. Bilek için mi bu emin misin? Evet. evet. Okey. Wow. Genelde onlar güvenlik aparatları oluyor değil mi bu tip şeyler? Bilekte Çok ağırmış lan bu Şöyle alt kısmı Oo. Burada da ağızlık ve tüp bölümü var dolumu buradan yapıyorsunuz Şöyle alt kısmı Anafır için ikindi namaz vakti Namaz vakti mi gösteriyor senin hmm. <laughs> Allah kabul ederse arasına Evet ağızlık kısmı da burası böyle yerleştiriyorsunuz Ağzınızdan kaymasın diye bu dişlerinizin geldiği kısmı tırtıklı yapmışlar güzel olmuş Değişiyor mu o kısım peki? Çıkıyor mu elinden? Çıkıyordur hayat, evet, dönüyor. Hani cırt koymuşlar oraya. Ha evet lan. Bildiğin plastik kelepçe var. Şuradan da hava çıkışını yap. Çok kullanışlı değil mi ya? Bu arada çok kaliteli. Al bir el. Dur bakalım. Ağırmış. Bunu da test etsin istiyorum. Ben paraya kıyıp şu çantasını aldım. Tüpü şuraya koyuyorsunuz. Tamam. Ardından işte bacağınıza bir yerine. Ooo bal... bacağı süper. Ar <laughs> uzaktan çekiyorsun nefesi. Dur bakayım ne diyorlar burada? mesela yüz yön sıkıldın ya da şeyi bitti. Adın sen hava bitti içinde bağla sırtına. Bak. Ama hayır şey bunun eklentileri de vardı böyle. Boru vardı içinde. Uzaktan hmm. Uzak. Yok, o senin gördüğün şuydu. <laughs> hayır hayır var. Videolarını izledim ben bunu. Çalıştığımda ha, geldim. Bizim bir şeyde yoktu. Onun evet için. seçeneklerde yoktu galiba. Neyse önemli değil. Ağızda taşıyacağız demek oluyor bu da. Şunu da açalım. Bu ürünün aslında gerçek kullanımını... Andayız eyvallah kardeşim. Pompa var. Yine böyle yazmışlar nasıl kullanacağınızı. Bu pompa... Abi kolay gelsin yayınlar. Covid e, döneminden beri babamla sıkı takipçin olduk. Haftaya doğum günü var. 5-10 saniyelik bir doğum günü söylesene. Çağın başarın, Başaran, Başaran, Başaran'ın babası. Doğum günü kutlu olsun abim. Öpüyorum ellerinden. İyi ki doğdun. Nice mutlu senelere. Keşke babanın adını da vereydin de. O bayağı <laughs> oh, oh, oh. Oh, bin tane parça. Ya yazmıştır da sığmamıştır belki. Adaptörü var herhalde basmak Olabilir. Evet şöyle bir sürü parçaları çıkıyor. İçinde süngerleri falan var. Bu büyük ihtimalle havayı filtre. Filtresi var her şeyi var. Bunun kaç para olduğunu söylüyorum bilmiyorum. Çok merak Bak. ettim. Tüp bulunduruyor profesyonel dalgıçlar. Bu aslında onun için yapılmış bir ürün ama biz normal dalacağız bununla. Çok derine inmeden kendimizi tehlikeye atmadan. Hani atıyorum işte dediğim gibi büyük tüpün bir sıkıntısı oldu. 10.000 dolar yoktu, 10.000 lira yoktur. Bir anda ya. gazı kesildi. 5-6 falan. Şey. Abi. Direkt tık diye bununla devam ediyor ve yüzeye çıkıyor. Aslında bu kurtarıcı yedek paraşüt gibi bir şey. Normal kullanım alanı bu. Ama işte böyle çok derine inmeden böyle biraz suyun altında kalayım sağ sola bakayım derseniz yine kullanabileceğiniz bir ürün. Zaten derinliğe dalmak kesinlikle önerilmeyen bir şey. Çünkü basınç eşitlemeniz lazım vesaire. Hani 10-15 metre bile <laughs> sıkıntı yaratabilir basınçtan dolayı ve eşitlemediğiniz için bilinç kaybı yaşayabilirsiniz. Buna da vurgun deniyor. Kamu spotu yaptım bu arada yemin ederim. Ama şey yani önemli bir durum. 230 euroya aldın. Ha. Ee... Basın şeydir mesela bizde balık avına yani suyun dibine indiğinde her bir ortalama 4-5 metrede bir burnundan ya da nasıl atmak istiyorsan öyle yaparak atanlar da var ben genelde burun sıkıp atıyorum kulağından atacaksın o şeyi basıncı devam 8-9 metre mi oldu bir daha şişer tık bir daha öyle öyle inersin ama o kadar basıncı indikten sonra çok hızlı yukarı çıkarsan bilhassa daha derinlerde vurgun yeme ihtimali oluyor tabii ölüyorsun yani. Benim ailemde de dalgıçlar vardı. Hatta annemin kuzeni vardı Ozan abi. Zıpkınla dalan en ünlü insanlardan biriydi. Hatta zıpkıncı.com diye bir internet sitesi vardı. Hala aktiftir. Genç yaşında vefat etti vurgun yiyip. Çok sıkıntılı durum yani öyle. Ha ya ben inerim 20 metre falan. Bir kalırsınız böyle. Şu eşitlemek Bilinç lazım. gidiyor yani. <laughs> Çok iyi dinliyor ya. Yani ve çıkamıyor. Allah rahmet eylesin bana. Niye böyle <gülüyor> üzüldük <gülüyor> şimdi? Yani. Lan, modum düştü lan. Evet. <laughs> Allah rahmet eylesin ya çok güzel adamdı. Neyse şimdi artık anlatacak bir şey kalmadı. Tamam. Söylemek istediğim bir şey var mı? Var. Ünlü bir filozofun sözü var. Hayat boş pompala coş. <laughs> Tam da senden bekleyeceğim bir <gülüyor> <gülüyor> Ama bir şey söyleyeyim bunu kötü amaçla da kullanılabilir. <laughs> o kötü amaçlar senin aklına hep geliyor. Küçük telefon sahnesi geldi şimdi. Eski model bir telefonu küçültmüşler. Ben... Kordi ile benim tartışmanın sonucu. <laughs> Bu sağdaki ben soldaki Kordi. <laughs> Mantıklı. Askerlere, cezaevlerine falan çok rahat. Buradan <laughs> <laughs> <Kullarını> da <laughs> şakran cezaevindeki. Kötü amaçla nasıl kullanılır? Örnek veriyorum. Dalgıçlar, serbest dalış yapanlar. Serbest dalarken bunu sırtına bağlar. İner abi, bekler çıprayı, levreyi. Kafasına göre kilogramını bile seçer. Bekle abi suyun altında 7 dakika. Gelene patlat. Bir sıkıntı var. jandarma yakaladım işte var ya. Onu normal Türk'te de yapabilirsin. Oğlum, yapamazsın. Katliama giriyor. Yasak. Bu... Serbest. Oğlum yasak diyoruz size. Niye inanmıyorsunuz? Bir dakika böyle bir şey yoktu. Ben 6 senedir dalmıyorum amına koyayım. Ne yasak? Şunu bir daha izleyeceğim. <laughs> bir dakika bekle. Kardeş ben 7 yıldır denize girmiyorum. Bırak dalmayı amına koyayım. Bekle. Kullanılır. <laughs> Buradan <laughs> da şakranca derdim. Tarzındaki... <laughs> Kötü nasıl kullanılır? Örnek veriyorum dalgıçlar, serbest dalış yapanlar. Serbest dalarken bunu sırtına bağlar. İner Bağlasın. Bekle... Beklesin. Beklesin. Çıprayı, levreyi kafasına göre kilogramını bile seçer. Bu kafasına göre avlanmasıyla bir insanın tüpün ne alakası var? Ben onu... Ol... Göt olmadım lan dur bir. Arkadaşlar balık avcılığının bir limiti vardır. Ve sezonları vardır. Avlanma sezonları. Der ki şu dönemde avlanabilirsin. Bir de tüplü zıpkından bahsetmiyorum. Serbestten bahsediyorum. Serbest dalış. zıpkında dalıştan bahsediyorum. Bunun bir sertifikası falan geldiyse bilemem. Ama normalde dalarsın. Küçüklerini vuramazsın. Belirli kilogram limitleri vardır onların. Bu kadarını biliyorum. Daha fazlası yok bende. Serbest dışı tüp yasak. Evet. Bu da o tüp kategorisine giriyor mu lan bu? Girmez ya. <laughs> girmez baba. Bu hani olur da kramp girdi bir şey oldu kayaya takıldın. <laughs> yani iki nefeslik oğlum bu girmez ya. Ben hiç o kafayla bakmadım buna. Diğeri tüp baba takıyorum buralara buradan gidiyor falan. Evet mi kırmayın oğlum. Bekle abi suyun altında 7 dakika gelene patlat. Bir sıkıntı var. Jandarma kaldım işte var ya. Tamam oğlum. Bir tane bahçe ortumu amına koyayım 10 metre. Çekerim dururum içeride. Hani tüp yok. Onu normal çocukken denemiştiğimiz vardı böyle. Salak salak şeyler deniyorduk ya. Sen de yapabilirsin oğlum. Yapamazsın. Katliama giriyor. Yasak. Serbest olacak. Ha, yasak havalı. Ha biliyorum. <laughs> Sağ ol. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ama bunu, bu da yasak sonuç olarak. Yasak tabii canım ama bir yerine sokabilirsin yani sırtına bağlarız. Allah aşkına çıktın sahil güvenlik seni botu aldı. Nereye ne sokacaksın şunu ya? <laughs> yani sahil güvenlik bunun ne olduğunu senden daha iyi biliyor büyük ihtimalle. Yine ceza yersin. Evet. Ekipmanı alıyorlar. Ceza Tabii, tabii. Büyük cezası var ve abi yapıyorlar. Gece, gece dalmak da yasak bu arada. Katliama giriyor işte. Gece dalış yapan da çok. Abi feneri bir tutuyor. Zamanında biz de böyle çok ufak tefek daldığımız... <laughs> Daha kanka sen de, sen de bizdensin. Sıkıntı yok. Devam et. <laughs> Eskiden de onlar. Aşı mı uğradı? 6-7 yılı vardır onun en az. <laughs> Aynen kanka arkadaşlarındır hep. Neden gece yasak? Çünkü avantaj sağlıyor sana. Dediği o. Işık yandığı zaman Balıkları kendine çekiyorsun ama koyayım. Bak gibi bir şey, glitch yapıyorsun. Şunu bir koyuyorsun abi. Balık böyle kalıyor. Seçkin al, abi gibi böyle. Al koy Böyle. Koy. Böyle. <laughs> böyle bakıyor. Al koy <laughs> Vardır tabii. Çakmak cebine koyabilirsin çok rahatlıkla. Neyse hadi çok uzatmayalım. Şimdi deneyim kısmına gidelim. İzmir'de Karaburun diye bir yer var. O tarafta deneyeceğiz. Tekneye çıkacağız. Oradan atlayacağız falan. İnşallah güzel çekimler yaparız. Su girince işin içine ben böyle bir tedirgin oluyorum. Ama hallederiz ya. Daha önce yapmadığımız şey değil. Bakalım güzel bir şeyler olacak inşallah. Biz de bizi neler bekliyor göreceğiz. Hadi şu seksi vücutlarımızı gösterelim. Video başlasın. Evet şimdi koya... Burada ben olsam elenmiştim mesela. Geldik arkadaşlar. Hadi komikta. görüşürüz arkadaşlar. Ben izleyeceğim. izleyeceğim teknedeyim ben. Birkaç tane görüntümüz var şimdi onlar ekrana gelsin. Baya komik oldu. Bir gün anlatmıştım değil mi bir tekne turunda Bodrum'da gençken ben yine böyle işte 125 kilolara falan çıktığım bir dönem bir tam gün teknede bir sürü kız var erkek var kalabalık böyle bir de Bodrum gibi bir yerdeyiz. Johnny göbeğimi değil kıçımı göbeğimi yan airbaglerimi mememi bir tam gün boyunca bir kişiye bile göstermeden suda en çok aktif duran en çok balığı avlayan ve de bütün organizasyonu üstlenen tek adamdım. Günün sonunda en yakın arkadaşım dedi ki kanka sen suya girdin mi? dedim oğlum yediğim balıkları bile ben vurdum. Peki dedi nasıl başardın bunu kimseye göstermeden? Dedim ki bunu sadece şişmanlar bilir. <laughs> bunu sadece şişmanlar yapabilir. O profesyonel noktalara havluları bırakma, millet yoğunluk arkadayken ya da yoğunluk arkaya gitsin diye değişik yerlerde gezme. O böyle sudan çıkarken havlu alınır hemen böyle kapatırsın. Merhaba arkadaşlar dersin. Bu havluyu buradan gerersin. Airbag'lerini gizlersin ama göğüslerin omzun iyidir böyle. Ne yapıyorsunuz falan dersin ama onu bir açsan lat diye düşecek böyle aşağı. Bu arada bunu sorgulayan arkadaşım da Zargana. O da kendini zayıf olduğu için saklıyor. Müthiş bir profesyonellik. Tak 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 spor yapsayın zamanında şimdi... Ya oğlum gel amına Allah Allah. Harbi mi lan? Ben öyle bir şey ilk defa duydum. Bana 30 yaşımda dediler ki kanka bu değişebiliyor spor yapsam bunlar gidebiliyor dediler. Sikiyim dedim niye bana 18'imde söylemediniz bunu. Allah Allah. Neyi pompalıyorlar? O bayağı pompalıyorlar. 20 dakika falan sürdü ama 5 kişi dönerek yaptık. Tek kişinin yapabilmesi çok mümkün değil. Dinlene dinlene bir buçuk saatte falan yapar bence. Bakalım ne kadar gidecek Türk merak ediyorum. Dediğim gibi 20. İki fırt yeter. Bak iki fırt al yeter bunlar. Bir dakikada beş kişi hiç durmadan basarak şişirdik. 200 bar basınca kadar yükseliyor. Yani bir araba lastiği, ortalama bir araba lastiği iki bar basınç alıyor. Siz düşünün artık ne kadar dolu için. Yani şimdi makineyi alalım, atlayalım. Ne kadar nefes verecek bize çok merak ediyorum. Bir iki üç dakikada biterse çok hayal kırık. Biz bunu evde unuttuk. 6 kişi buraya geldik, açıldık yanımıza almadığımızı fark ettik. Sonra Can gitti aldı kurtaracağımız ya. Yani. Ya inanılmaz. Hadi bakalım. Hadi Mert sen yap ilk. Ben mi? İlk defa. Şimdi suyun altında ineceğim bir kere. Suyun altında olduğumuz için de ağzımızın içinde su olacağı için su suyu tahliye etmemiz için. Oğlum. Bir leğen doldursaydınız da olurmuş ya aslında. Ama tabii dibe dalacaklar, ağırlığına bakacaklar falan. Şuradaki şeye basmamız Şşt. gerekiyor. Oradan oksijen ağzımıza giriyor. Deniyorum şimdi. Bence öyle değil o. Öyle öyle. <laughs> Gördün mü? Gördüm de normal çıkınca da geliyor. Ama su olacak ağzında. Nasıl ağzında. ağızdaki suyu? Üfle, yap bir. Deha hiç batmadan. O da oldu lan. Oldu değil mi? İkisi de oluyor. Hadi daha bakalım Bence batmayın gereksiz hava atıyor gibi geliyor. <laughs> Atmayın baba <o> havayı. <laughs> Abi, evet. Hadi dibeye git bakalım. Alıştı alıştı. Ya tutunacaksın işte aşağıda şuradaki kayaların birine ağırlığın yoksa. Tutacaksın şeyi 3 dakika, 5 dakika, 10 dakika. Totalde ne kadar durdun? İşte bu tüple full dolu bilmem kaç barlı haliyle 25 dakika durdum diyeceğim mesela. O abarttım mı? Yok o dişini kırmaz orası zaten kauçuk gibi yumuşak o yani. Onunla yüzdüğü zaman o oynuyor bir şey olmaz dişlerine. Aa. E? Alo? Hı? saati geldi Johnny? Ne oldu? Evet benim. <laughs> İşbirliği mi? <Çetin> en sevdiği. <laughs> Bir dakika ne, dur hoparlör açacağım dur bekle dur. Bekle. Evet e, menajerim buyurun. <laughs> e, ufak bir işbirliğimiz vardı onun için rahatsız etmiştim de. Tabi e, e, şey e, dinliyoruz hep beraber dinliyoruz. Nedir Müsait iş birliğiniz? E, Şu şekilde e, Game On Twitch ile bir işbirliği yapmış. E, Game On abonelerine bir aylık Twitch e aboneliği hediye ediyor. Bunun için o... görüşmek istemiştik müsaitseniz. Müsaitiz tabi kaç para? <laughs> daha, daha sonra arayabilirim. Tamam o zaman. Şimdi bir dakika. Game On, bizim sponsorumuz Game diyor <laughs> <laughs> Bizim izleyicimize abonelik verecek. Kaç tane? Evet. Ee, soru başına, doğru bilinen soru başına 100 abonelik hediye edecekler. Oo, Bak, kaç soru var? Etkinliğimiz vardı. 10 soru var. 10 soru, 1000 abone. Evet. Bilirseniz 1000 abone. Ee, hesap yapıyorum. <laughs> hesap yapıyorum değil. Şey, ne diyecektim? Bilemezlerse? Bilemezlerse bakacağız şimdi kaç olur bize ona göre söylerseniz şey yapacağız işbirliğini muhasebeden. <laughs> Dur ben onu sesli söylemeyeyim ben şeyden yazayım onu <laughs> Whatsapp'tan yazayım harbiden yapalım mı şimdi onu Discord'u? E, müsaitseniz. Tabii ki de efendim Rica teşekkür ederim. Sizin gibi menajer gerçekten bulunamaz. Çok, çok Üstelik hem menajersiniz hem de. Çocukluk arkadaşımsınız müthiş bir şey ya. Sanki futbolcuyum gibi hissediyorum kendimi. Yani rüyada yaşıyor gibiyim. Evet. O cadde bostanda birbirimizi dövdüğümüz günleri asla unutamıyorum yani. Hep aklımda. Evet. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Hadi Lan Can ya. Can abiniz. Siz tanıdık gelmedi mi? Oğlum şeyde Google Map'te geziyorduk da cadde bostanda falan. Geldi hani hep ne diyordu o? Bir şey diyordu. Tukan çok güçlüydü diyordu. Hep <laughs> tekrar papağan gibi. 30 defa falan söylemişti galiba. Can tatlı adamdır ya. Harbi çocukluktan beri en yakın arkadaşım işte. En yakın arkadaşımdan biri. Yılbaşı yayınında da vardı. Bak bu arada harbiden bu 10 dakikamızı alacak bir şey. Çok da keyif alacaksınız. Ama doğru bilin soruları ki... GameOn'dan bin abonelik geliyormuş. Herkese atacaklar herhalde. Ama yanlış bilirseniz olmuyormuş. Ee, GameOn'un bu tarz entegrasyonları seviyorum. Geçen sene de yaptıklarımız gibi bu. İlla bir şeyler sağlıyorlar sağ olsunlar. Şimdi mi? Yapak şimdi ne olacak oğlum? 10 dakikamızı alır ya. Eğlenek. Bir dakika dur. Ben GameOn'un bir Discord'unu açayım. Aa koymuşlar. Yes. Çaycı. Vardır sendenin can aramıştır seni. Yapıştırsana bir çete Discord'u. Şimdi Game On biz 10 tane soru soracakmış. Bana değil size. bana da soruyor aslında. Doğru cevabı işaretlerseniz soru başına bir dakika vermişler. Doğru bilindiği takdirde 100 tane abonelik atıyorlar. Plebin yolları aslında ilgilendiriyor bu biraz. Beni de ilgilendiriyor doğru yoldan. Umarım gönülden izleyicilere gider diyelim. Ne sorusu? İşte oyun sektörüyle ilgili sorular herhalde. Ekranda aç, açacağım, açacağım. Ama ondan önce katılabilmeniz için zaten birçoğunuz Game On Discord'da varsınız ya. Şunların hepsi bizim tayfa. Ben ilklerini görüyorum. Plepler için yapacağım. Şimdi bakın Discord'da dur şu şarjının mesajına bir bakayım. Flex gelmiş mi? Tam dur. Flex bir dursun. Hemen şu işi halledelim bir. Bir dakika, bir dakika. Bak sol en üstte Game on quiz diye bir şey koymuşlar. Görüyor musun bak? Game on quiz. Bizim ilgilendiğimiz yer burası. 10 tane soru soracaklar.